Merhabalar. Son zamanlarda ihtiyaçları fark etmenin, kendi ihtiyaçlarımızı fark etmenin önemi üzerine çalışmalar yapıyoruz. Ve gerçekten kendi ihtiyacımızla buluşabilmemize katkı sağlaması niyetiyle çemberler düzenliyoruz. Geçen gün bir hikaye okudum ve bana işte ihtiyacın itici gücü böyle bir şey dedirtti. Ardından da bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bu üç yakın arkadaşın hikayesi. Aynı zamanda benim ilk Instagram videom. Umarım siz de keyif alarak dinlersiniz. Evet, üç yakın arkadaş hayatın anlamını bulmak üzere yola düşerler. Gece gündüz, soğuk sıcak, yokuş yeniş demeden aylarca yol giderler. Yolculukları gayet güzel, keyifle geçiyormuş. Ta ki çantalarında küçücük bir ekmek parçası kaldığını fark edene kadar. Önce büyük bir şok geçirmişler, ne yapacaklarını, ne edeceklerini bilememişler. Ardından ekmeği nasıl paylaşmaları gerektiğine bir türlü karar verememişler. Sonra içlerinden biri bir öneri getirmiş. Demiş ki, arkadaşlar biz bu gece rüyaya yatalım. Yarın sabah en güzel rüyayı gören bu ekmeği yemeyi hak etsin. Peki demişler. Oy birliğiyle karar almışlar. Sabah olmuş, içlerinden biri rüyasını anlatmaya başlamış. Arkadaşlar demiş, bana rüyamda Tanrı bir melek gönderdi. Melek beni usulca avucuna aldı. O zamana kadar gittiğim her yeri, tanıdığım herkesi, sağladığım tüm faydaları bana tek tek gösterdi. Ardından da gözünden süzülen bir iki damla yaşla dedi ki, yolun öyle güzel, öyle kutsal, öyle mübarek bir yol ki bu ekmeği yemeyi sen hak ediyorsun. Anlatması bittikten sonra sanki ondan başka hiç kimse bu kadar harika bir rüyayı göremezmiş gibi direkt kalkıp ekmeğe doğru yürümeye başlamış. Bunu gören diğer arkadaşı hemen oturtturup kendi rüyasını anlatmaya başlamış. Bana demiş rüyamda Tanrı'nın kendisi geldi. Beni usulca avucuna aldı. Gideceğim her yeri, tanıyacağım herkesi, sağlayacağım tüm faydaları bana tek tek gösterdi. Ardından da kulağıma eğilip dedi ki, sana çok özel bir görev verildi. Senin güçlü olman lazım. O yüzden bu ekmeği yemeyi sen hak ediyorsun.
Anlatması bitince iki arkadaş birbirine sinirli sinirli bakmış ve üçüncü kişiye yönelmiş. <laughs> Üçüncü kişi hiç bakmayın bana öyle demiş. Hiç bana öyle bakmayın. İkinizin de geçmişinden de geleceğinden de çok etkilendim. Rüyamda bana Tanrı gelmedi. Melek falan da göndermedi. Aslında ne yalan söyleyeyim, ben rüya falan görmedim. Sadece çok ama çok güçlü bir varlık hissettim. Bu varlık beni silkeledi, uyandırdı. Yerimden kaldırdı, yürüttü. Ekmeğin önüne gelince de hızla alıp ağzıma atmamı sağladı. Hepsi bu. İhtiyaçlar da böyledir. Her eylemimiz, her söylemimiz bir ihtiyacımıza hizmet etmektedir. Gerçek ihtiyacımızın ne olduğunu bilmek, beraberinde bize alternatifler ve seçim hakkı getirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.